Arkadaşlar tekrar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmalarında bitti. Gene burada görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Ankara pek iç açıcı değil. Yani önerdiğim atlar genelde birkaç tanesi ikinci, ikinci önerdiğim atlar birinci. Beklemediğimiz atlarda yarış kazanınca güzel bir ikramiye verdi Ankara. Yani kurgusu zor. Yapacak bir şey yok artık o tip kurgularda bulmak zor. Yani tek olmadığı zaman kurulması çok zordu Ankara'nın. Bakalım Diyarbakır 6 koşulu programında umarım iyi sonuçlar alırız. Görebildiğim kadarıyla da beklentim var Diyarbakır'da. Birinci koşu handikap 15, handikap 3, 10 nolu S oğlum. Bu atın tek olma ihtimali çok yüksek. Ferit'le tek kullanılabilir, risk edilebilir ilk ayaktan. Bu koşunun sürpriz atı da 1 nolu safkan olur arkadaşlar. Hawaii Storm at yazıyorsanız ilk ayağa yatmayalım, hani biraz kalabalık geçelim derseniz şayet biri mutlaka yazın kuponlarınıza. Mesafe kısa, grubun en ağır kilolu atı Radin gibi ve diğer atlar artık 4, 2 varsa diğer atlardan inandığınız, tuttuğunuz ilave etmeyi yine size bırakırım. Sürpriz olasılığı her zaman vardır Diyarbakır'daki yarışlarda ki burası da handikap 15. Normali onun kazanması, birle mücadele yapması, 10 eksik koşarsa da birin onun yerine geçmesi. Ben de görünen bu. İkinci koşu şartlı 3. Zor bir koşu. Arapların kısa mesafeli. Hani kolaya çevireyim diye uğraştım ama biraz da zorlandım açıkçası. At bulmakta da zorlandım. Burada 7-4-8 yarışın AGF favori plase atları. Önereceğim safkan 1 Bülent Bra. Bu at sürpriz yapma potansiyeli en yüksek safkan. Diğer bir sürpriz potansiyeli de 9'da var. Bunlardan iyi bir koşu gelirse ganyanlı gelecekler. Kuponlarınıza eklemenizi öneririm bu iki safkanı. Tek kullanmıyorsunuz. 7, 8, 4 bunlar zaten yazılacak safkanlar. Hani başka ne olur? Artık diğer atlardan tarama yapmalısınız. Örneğin 5 gibi, 2 gibi aşağıya doğru inecekseniz şayet Taç Ramo gibi çok at yazıyorsanız tercih etmelisiniz bu atları da ve diğer atları da tabii. 1-9 bu sürpriz atlar kuponlarda bulunsun öncelikle. 7, 4, 8 ve diğer atlar tamamen tercih sebebi yazımını size bırakıyorum.
Yani az atla geçmek çok büyük avantaj olur ikinci koşuyu geçebilirsek. Üçüncü koşu şartlı 5. Burada da 8 Tatvan Bey. 60 kilolu atlar içerisinde 5 ve 3'ün yanında 8 bende favori koşar. 5 ve 3 bu atın yerine geçer. 5 ve 3 son yarışlarını kazanan iki safkan grupta. İkisinde de ara var. Hani sıkıntılılar mı, başka bir sebep mi var bilmiyoruz tabii. Atların genel durumunu. Ancak burada 8'in iyi koşmasını bekliyorum. Taner Han hala 63 kilo. Hala şartın tersinde. Gene de sürprizde yazılır safkan. Ekürüsü 6-3 nolu safkanın. 3'ü önerdiğim için 6'yı önermedim ama tabii ki diğer bahis oyunları için 6'da Ferit tercihiyle değerlendirilebilir. Diğer atlarda şimdilik bir şey göremedim bu grup için. Dördüncü koşu şartlı 2 dişi 4 nolu safkan gene Ferit gene AGF tek olması gerekir. Çok öyle bir rakibi yok. Ekstra bir koşu 6 ve 5'ten gelirse bunlar anca 4'ü geçerler düşüncesindeyim. Onun dışında 4 nolu safkanın geçilmemesi gerekir. Grup dişi grubu. Dişi atlar yarışı. 4 eksik koşarsa 5-6 yapmaz yarışını diğer atlar şanslı hale gelir. O zaman da 2 gibi atlardan başlamanızı, at yazmaya başlamanızı tavsiye ederim. 2 buranın da sürpriz koşar atı durumunda. 4'ün kazanmasını ve tek olmasını beklediğim için diğer atları direkt önermeyeceğim sizlere. Umarım yanıltmaz Ferit bu atla. 4 nolu safkanla. 5. koşu handikap 14. Handikap 3, yamak 2. 4 at ön planda arkadaşlar. Gambia Kaisberg'tir. Bu mesafeleri yapabilecek yaş ve kapasitede artık. 5 mutlaka kuponlarınızda olsun. Gene grubun kaliteli atı 4 Atik Kıran yazılması gerekir. Burada kazanıra girer bu atta. İyi bir koşu çıkartabilir. 1 kazanç sahibi bir safkan. Grupta en çok kazanan, para kazanan formda bir safkan AGF. 9 sürpriz koşarı Rüzgar'ın Sesi kilosundan dolayı da yazılır zaten. Bu gruba kilo veren safkan ama biraz geri planda kalmış olsa da birlikte de düşünebilirsiniz. Bu önemli olan buranın esprisi bu iki at arkadaşlar. 5 ve 4 nolu safkanlar. Hani bu iki attan sürpriz gelme olasılığı çok yüksek. Kuponlarınızda mutlaka bulunsun. 5'in iyi koşmasını bekliyorum. Yamak 2 yarışta. 6. ve son koşusu şartlı 19. Ayarlayalım.
Şartlı 19 Arap Meydanı Bay Botan haliyle bu at. Hani son ayak tek olsun derseniz bir nolu safkan çıkabilir, çıkarabilirler, bırakabilirler. Grupta hem derece olarak hem kazanç olarak en iyi safkan durumunda. Normalde kazanması da gerekir bir nolu safkanın. Çıkartmazlar, kayba giderler. O zaman da 4, 3 gibi atlar devreye girer. Yeni koşan atlardan 7, 9. Tarama atları 2, 6, 5 ne olur ne olmaz atlarıdır bunlar. Hatta diğer atlardan şu atı da önereyim, AGF çıkmıştı bir yarışta. 2, 6, 15. Hatta diğer atlardan da varsa inandığınız orijin, Jockey Apprenti, Kulvar yazılabilir. Arap meydanıdır. Her an her şey olur. Yani normali bir yazılması gereken atlar 4, 3, 7, 9 öncelikle ve 2, 6, 15 diye giden sıralamam var. Tercih edilir arkadaşlar. Bunlardan sonrasını bilmek zordur. Yani tahmin vermek de zordur. Bu şartlı 19 Arapları. Olması gerekenler bunlar. Olmaması gerekenler olduğu zaman da güzel ikramiye veriyor tabii. %1'lik bir atın gelmesi demek ikramiyeyi yükseğe, çok yükseğe çıkartır demektir. Diyarbakır görebildiklerim programda bunlardı. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.